Merdivenleri çıktınız.
Öldüm. Felaket, asansör çalışmıyor. Astım var, evet.
Yordu galiba merdivenler sizi.
Aynen öyle.
Kiminin çarpıntısı tuttu, kiminin nefesi kesildi. Antrenmansız olanlar çıkamadı. Uzmanlara göre bunların hepsi kalp rahatsızlıklarının belirtisi. otuz kırk adımda yoruldunuz.
Aynen.
Efor sarf ettiğinizde nefesiniz daralıyor ve çarpıntınız oluyorsa mitral kapak rahatsızlığıyla karşı karşıya kalabilirsiniz ve bunu anlamanın en önemli yollarından biri merdiven testi. Ünlü kalp uzmanına göre kırklı yaşlardaki herkesin bu testi yapması gerekiyor.
kırklı yaşlarda mutlaka normal bir tempoyla üç dört kat merdiven çıkabiliyor olmanız gerekiyor. Nefes darlığınız oluyor ise veya çarpıntınız oluyor ise mitral kapağınızda bir problem olduğunun işareti olabilir.
kırklı yaşlardaki birçok kişinin merdiven testini yapması gerekiyor. Biz de şimdi birinci kattayız. Dört kat daha çıkacağız. En büyük belirtiler halsizlik, çabuk yorulma ve bitkinlik. Çok da zorlandığımı söyleyemem ama bu durumlarda oldukça zorlananlar için uzmanların önerisi acil kalp kontrolü. Merdiven çıkarken zorlanıyor musun?
Zorlanıyorum.
Peki dört kat çıkamayanlar ne yapmalı? Tabii ki ilk önlem doktora başvurmak. Hemen ardından da dengeli beslenme ve kötü alışkanlıklardan uzak durmak geliyor.
kırklı yaşlarda görülen mitral kapaktaki çökmenin tanısının erken konulabilmesi için bu test çok önemli.